Merhaba arkadaşlar, ben artık doğal olarak CepkinTR. Bugün Eylül'ün ilk günü, bayramın üçüncü günü ve tarihe bakarsam doğum günüme otuz yedi gün kalmış ve benim boyum uzadı. Peki bundan size ne? Onu siz düşünün çünkü ben başka bir şey düşüneceğim. Siz onu düş-, video bitsin, ben onu düşüneceğim. Bunları neden söyledim bilmiyorum. Ben bunu düşüneceğim. Siz de onu düşünün. Cıvıttık. Neyse. Temel modlardan galiba bir tek ölüm oyunu kaldı. Onu da şimdi yaptım. Çok uzun olmadı ama idare edin artık. Ne yapalım. Zaten canım sıkıldıydı, ondan yaptım. İki gündür video programı arıyorum. üç tane indirdim, hepsi de bir iki gigabaytlık programlar ve benim internet hızım bir megabit. bir megabitte de bir gigabayt iki buçuk üç saatte iniyor tabi. Hiçbirini yükleyemedim. Setuplar bozukmuş. Sinirimden ne yaptım hatırlamıyorum. Çok sinirlendim. İllallah geldi artık. Eski programı, programı indirip kurdum. yüz yetmiş megabayt olanı. Ama yanlış kurmuşum herhalde. Çünkü title'lar yok. Yani videoya yazı ekleyemiyorum. O yüzden bazı yazıları Movie Maker'dan ekledim ve onun okunuşu title mı acaba? Ben öyle dedim, canım istedi. Beni aydınlatın. Söyleyeceklerim aslında bu kadar ama dur bir şey daha diyeceğim. Ben bir şey daha diyecektim. Ne, ne? Ha ha reklam. Videolara reklam veriyorum. Bir saniye su içeceğim. Videolara reklam veriyorum. Altın eşyalar karşılığında, yani ucuz da mutasyon, ekipman, bir aylık silahlar falan. Nakit bitince şey olsun diye, yatırım olsun. Bana ulaşın kalan reklamları için. İşi ticareti döktüm artık. Asker edelim. Değil mi? Neyse. Bu mod ne modu? Ölüm oyunu. Rakibe her zaman arkadan saldırmak sizin için daha iyi olur. Ama ben yanlış söyledim bunu. Devrik cümle oldu. Siz bunu doğru anladınız tabi.
Malak gibi sadece öne değil, sağa, sola, aşağı, yukarı, ara sıra da arkanıza bakın ki kim vurduya gitmeyin. Daha önce de dediğim gibi sak sakın A F K kalmayın. A F K'nin anlamını bilmiyorsan da bas git, izleme videoyu kapat. Şu girişteki mavi camlar var ya, kırmızı bölgenin yakının ya, karşısındaki, onlara hiç güvenmeyin işte, onlar güvenilir değil. Rakibiniz sizi görmeden birden önüne çıkarsanız hem çok kolay öldürürsünüz hem de bu size suikastçı havası verir. Ama on saniye sonra öldüğünüzde o hava puf olur. Havaya uçar. Mahvolur işte. Mal olursunuz anlaya. Anla, an, anla, anlamak, anladın, anla, anladınız. Canı full olan birinin üzerine tabancayla giderseniz size hunharca ateş ederek vücudunuzu delik deşik eder. Yapmayın bunu. Ama yarı canlı bir kurt üzerinize geliyorsa ve iyi nişan alabiliyorsanız tabanca ile tek mermide kafasını uçurabilirsiniz. Ardından düşman bölgesine girip ortalığı karıştırdıktan sonra bir yükseltinin üzerinden düşüp rezil bir şekilde ölebilirsiniz.
Bu taktik mi tam bilmiyorum ama galiba seri olmak. Galiba herhalde. Her zaman çok seri olun. Normal kurtta çok işe yarar mı ama karakterde işe yarıyor gördüğünüz gibi. O fazla oldu. Karakter kurduğunuz da olsa öküzlemesine dalmayın. Sonuçta o da canlı. O da bir Allah'ın kulu. Onun da bir canı var. Ona da acıyın. İnsaf biraz, insaf ya. Duygusuz herifler. Haysiyetsizler ya. İnsaf lan, insaf, insaf dedim bak. İnsaf kaç defadır insaf diyorum. Ayıp bana, bana da yazık ya. Bana da yazık ya. Eğer canınız sıkıldıysa bir tane A F K bulun, arkasına geçin, çıkarın tabancayı, dayayın kafasına ve çekin tetiği. O kanın fışkırışını izleyin. Videoyu alın, yavaşlatın, tekrar tekrar izleyin. O atmosferi yaşayın, içinizde hissedin o anı.
Here comes the rain again, falling on my head like a memory, falling on my head like a new emotion. I wanna walk in the open wind, I wanna talk like lovers do, I wanna dive into your ocean. Is it raining with you? And talk to me like lovers do. Walk with me like lovers do. Talk to me like lovers do. Oh, Oh, ah! Here comes the rain again, raining in my head like a tragedy, and tearing me apart like an ill emotion. I wanna breathe in the open wind. I wanna kiss like lovers do. I wanna dive into your ocean. Is it raining with you? Talk to me like lovers do. Walk with me like lovers.